İşte tatlı misafirimiz Mine kızım. Karım.
Memnun oldum efendim.
Hoş geldiniz.
Oo, sen evde misin? Allah Allah!
Merhaba, nasılsınız?
Ya sen? Çok aradım seni otelde.
Sebep?
Dilerseniz hemen sofraya oturalım.
Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Tiyatro ve sinema oyuncusu Nedret Güvenç'ten acı haber geldi. Güvenç 90 yaşında maalesef hayatını kaybetti. Nedret Güvenç'in yaşlılığa bağlı rahatsızlıklar nedeniyle 90 yaşında hayata gözlerini yumduğu öğrenildi. Acı haberi duyuran tiyatrocu Nedim Saban şunları söyledi. Yangın acılarımız katlandı. Tiyatromuzun çınarı Nedret Güvenç'i kaybettik diyerek üzüntüsünü dile getirdi. İzmir doğumlu tiyatro sanatçısı Nedret Güvenç, Ankara Devlet Konservatuvarı'nda şan ve piyano eğitimi almış, sanat yaşamını tiyatro ağırlıklı olarak sürdürmüştü. 1948'de İzmir'de tiyatroya başlayan Güvenç, İzmir Şehir Tiyatroları 1950 yılında kapatılınca İstanbul'a taşımış ve İstanbul Şehir Tiyatroları kadrosuna katılmıştı. Pek çok oyunda rol alan Nedret Güvenç, pek çok sinema filminde ve televizyon dizisinde rol aldı. Sanatçı Türkiye'nin 2009 Dünya Tiyatro Günü bildirisini de kaleme almıştı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Nedret Güvenç'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.